Merhaba çocuklar, bugün bir etkinlikte sizlerle birlikteyim. Etkinliğimizin adı trafik işareti ve polis şapkası yapacağız sizlerle birlikte. Malzemelerimizi sayalım. A4 kağıdı, tabak, tuvalet kağıdı rulosu, 3 tane şekil kestim trafik işaretimiz için. Kırmızı, yeşil ve sarı. Yine trafik işaretimizde kullanmak üzere bir dikdörtgen kestim siyah kartondan. Sizler bu malzemeleri evinizde belki bulmayabilirsiniz. A4 kağıdından kesip boyayabilirsiniz bunları. Şimdi polis şapkamız için A4 kağıdımızı dairesini çizdim. Ve hızlı bir şekilde makasımı kullanarak dairemi çizgilerinden kesiyorum. Evet, dairem hazır. Şimdi dairemi ortadan belli bir kısmını şapka yapmam için kesiyorum. Daha sonra iki ucunu bu şekilde ya zımbalayabilirsiniz ya da pirit sürebilirsiniz. Ben zımbalamayı tercih ediyorum. Bir de polis şapkamızın önüne ben daha önceden böyle kesmiştim şeklini çıkarıp. Onu da zımbalıyorum hemen. Daha sonra yine üzerine polis yazısı yazmam için bir dikdörtgen kestim. Üzerine polis yazacağım. Ve daha sonra piritimi yazmış olduğum yazının üzerine sürüp yapıştırıyorum. Şu an polis şapkamız hazır. Şimdi de trafik işaretimize geçelim. Dikdörtgenimi önüme aldım. En üstte kırmızı dairemi yapıştırıyorum. Ortaya sarı dairemi yapıştırıyorum. En alt bölüme de yeşil dairemi yapıştırıyorum. Evet, yapıştırdım. Şimdi bunun zeminde durabilmesi için tuvalet rulomuzu zımbalayacağım ya da sizler de yapıştırabilirsiniz.
Bu şekilde trafik işaretimiz hazır. Evet, polis şapkamızı da takıyoruz. Bu şekilde. Şimdi hep birlikte Ben Büyüyünce Trafik Polisi Olacağım şarkısını söyleyelim. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Ben büyüyünce trafik polisi olacağım. Şapkamı takıp, düdüğümü çalıp, yayalara yolları açacağım. Kim hata yaparsa, kurallara uymazsa onlara ceza yazacağım. Kim hata yaparsa, kurallara uymazsa onlara ceza yazacağım. Evet çocuklar, bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.